Evet arkadaşlar, dış kuvvetler diyoruz. Dış kuvvetler atmosfer kökenli olup enerjisini güneşten ve aydan alıyor. İç kuvvetler ise enerjisini nereden alıyordu? Magmadan alıyordu. Yani yerin derinliklerinden alıyordu. Şimdi Türkiye'nin şekillenmesinde en büyük etkiye sahip iç kuvvet depremdi. Yani seizma. Türkiye'nin şekillenmesinde en büyük etkiye sahip dış kuvvet. Dış kuvvet ise akarsulardı arkadaşlar. Türkiye'nin şekillenmesinde en az, en az etkiye sahip dış kuvvet ise buzullardır arkadaşlar. Şimdi biz iç kuvvetleri bitirdik. Dış kuvvetlerden rüzgarlar, sular, bunlar içerisinde akarsu, yeraltı suları, işte dalga ve akıntılar, buzullar, bunlara ayrıntılı olarak bakacağız inşallah Teala. Şimdi akarsu diyoruz arkadaşlar. Diyor ki yeryüzünde belli bir doğal yatak içerisinde sürekli ya da dönemli akış bulunan su kütlelerine denir. Yani olayın özeti şu: akan suya akarsu denir arkadaşlar. Şimdi döküldüğü yere göre akarsular var. Döküldüğü yere göre akarsuları şöyle ben anlatayım arkadaşlar. Şurasını deniz olarak algılayalım. Şu deniz. Şurada da bir denizimiz var. Arkadaşlar, eğer denizle akarsuyun bağlantısı var ise açık havza. Açık havza olmuş oluyor. Eğer denizle bağlantısı yok ise arkadaşlar, denizle bağlantısı yok ise biz de buna kapalı havza diyoruz arkadaşlar. E hocam havza ne diye sorarsak arkadaşlar, akarsuyun şu kolları, şu akarsu, ana akarsu, şunlar akarsuyun kolları, işte akarsuyun kollarıyla birlikte şu toplandığı alana biz havza diyoruz arkadaşlar. Akarsuyun kollarıyla birlikte toplantı alana havza diyoruz. Eğer denizle bağlantısı var ise açık havza, denizle bağlantısı yok ise biz de buna kapalı havza diyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şimdi iki akarsuyun birbirine ayıran ve genelde arkadaşlar dağların doruklarından geçen su, e, kısma biz su bölümü çizgisi diyoruz. Yani şurada bir akarsu var bakın. Şurada da bir akarsu var. Bu akarsuyu birbirinden ayıran şu dağ arkadaşlar, dağ sırt diyelim yani. Şuna biz ne diyoruz? Su bölümü çizgisi diyoruz. Rejimine göre akarsular var. Düzenli akarsular var. Düzensiz akarsu rejimine göre. Şimdi mesela Karadeniz bölgesi her zaman yağıştır arkadaşlar. Bu düzenlidir. Akarsu yatağının herhangi bir kesitinden geçen su miktarını yani metreküp cinsinden değerine biz debi diyoruz. Şimdi İç Anadolu bölgesi en fazla yağışı ne zaman alıyor? İlkbaharda. En az ne zaman alıyor? Yazın. O zaman ilkbaharda akarsuyun debisi artarken yazın akarsuyun debisi ne yapıyor? Düşüyor. Demek ki e, akarsuyun rejimi de debisi üzerinde etkiliymiş. Evet, şurada baktığımız zaman Türkiye'deki havzalar genel itibariyle dikkat edin, İç Anadolu bölgesi arkadaşlar hep bakın kapalı havza. Dedik ki kapalı havza neydi? Ee, herhangi bir denizde değil mi bağlantısı var ise açık havza, yok ise kapalı havza diyorduk. Rejim. Akarsuların akım miktarına debilerindeki yıl içerisinde meydana gelen değişiklikler. Şimdi şuna bakalım. Bakın şu gösterdiğim alanda düzensiz rejim. Dikkat ederseniz Nisan-Mayıs aylarında ne yapmış? Ee, yani yağışla birlikte akarsuyun debisi artmış. Şu ikinci gösterdiğim alanda ise bakın debisi hep artmış. Yani belli bir zaman azalmış, artmış ama genel itibariyle hep düzenli rejimdir. Dünya üzerine baktığımız zaman Amazon, Kongo, Elbe, Weser bunlar arkadaşlar düzenli. Özellikle de ekvatoral bölgede Amazon, Kongo dediğimiz alanlarda rejimi düzenli. Ama arkadaşlar işte Indus, Gang nehirleri, e, bizdeki Fırat ve Dicle buralarda da rejimi düzensiz. Şimdi gelelim beslenme kaynaklarına göre akarsular. Şimdi yağmur sularıyla beslenen var, kar sularıyla beslenen var, kaynaklarla, göllerle beslenen var. Bir de farklı iklim tiplerinden geçenler var. Mesela Kızılırmak nerede doğdu? Sivas'ta doğuyor. İç Anadolu'dan geçerken rejimi düzensiz, Karadeniz'den geçerken rejimi düzenli. Şimdi izohipslerde de şöyle gösteriliyor. Eğer şöyle düz çizgi ise izohipste bu rejimin düzenli olduğunu gösterir. Şöyle kesik kesikse düzensiz yani mevsimlik olduğunu gösterir. Akarsu şöyle ise Bu en sonki çizdiğimde arkadaşlar karma rejimde akarsu. Bu da karma rejimde akarsuyu gösteriyor. Yani mesela Karadeniz bölgesinde düzenliyken İç Anadolu bölgesinde düzensiz Kızılırmak örnek verdik. Şimdi gelelim akarsu aşındırması. Kimyasal, fiziksel ya da mekanik dediğimiz iki şekilde oluşur. Kimyasal aşınmada en önemli olay arkadaşlar sudur. Karstik arazilerde etkilidir eriyerek. Karstik araziler neydi? İşte kalker, kalkerin diğer ismi neydi? Kireç taşı, jips, alçı taşı, değil mi? Kaya tuzu, bunların olduğu yerde kimyasal çözülmeyi görüyoruz. Fiziksel ya da mekanik çözülmede sıcaklık farkı fazla olacak. Yani gündüz sıcaklık elli derece, gece de sıcaklık eksi elli derece olunca taş ne diyordu? Çat diye çatlamak üzereyim diyor ve çatlıyordu. İşte biz buna fiziksel çözülme diyorduk, mekanik çözülme mi? İkisi de aynı değil mi arkadaşlar? Fizikselle mekanik aynı şeydi. Şimdi akarsuyun aşındırmasında etkili olan faktörler. Bakalım bir akarsu aşındırma yapıyorsa ne gibi faktörler etkiliyor? Yatak eğimi. Yatak eğimi ne kadar fazlaysa, şöyle düşünün. Yatak eğimi ne kadar fazlaysa aşındırma da o kadar fazla. Su miktarı. Ne kadar çok su miktarı olursa aşındırma da o kadar fazla olur. Kayaç ve zemin yapısı. Eğer kayaç yapısı, zemin yapısı sert ise aşındırma zor olur. Kayaç zemin yapısı yumuşak ise arkadaşlar aşındırma daha hızlı olur. Yağış rejimi. Her zaman yağışlıysa debisi de fazla olacak ve aşındırma daha fazla olacak. Ama yağış rejimi düzensiz ise aşındırma da az olacak. Taşınan yük miktarı. Yük miktarı ne kadar fazlaysa aşındırma da o kadar fazla olacak arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi gençler, akarsuyun fiziksel aşındırması üç şekilde. Derine aşındırma. Şimdi derine aşındırma için şöyle yapalım. Bir kere derine aşındırma için ne fazla olacak? Eğim fazla olacak bakın. Derine aşındırma için eğim fazla olacak.
Bir de yana aşındırma var arkadaşlar. Yana aşındırmada olay şu. Eğim az olduğu için şöyle menderes yaparak aşındırıyor. Burada akarsuyun boyu uzundur arkadaşlar. Bu da yana aşındırma. Ege bölgesinde yaygındır. Bu da yana aşındırma. Bir de geriye aşındırma var. Geriye aşındırmada olay şu arkadaşlar. Şurası akarsuyun kaynağı. Su kaynaktan çıkıyor. Yukarı doğru çıkarken ne yapıyor? Çıkamıyor. Tekrar geriye doğru, kaynağına doğru geliyor arkadaşlar. Buna biz geriye aşındırma diyoruz. Geriye aşındırmada arkadaşlar eğim kırıklığı yoktur. Geriye aşındırmada bir daha söylüyorum. Eğim kırıklığı yok. Yani eğim kırıklığı olan yer arkadaşlar, eğim kırıklığı yok dedik ya. Yani geriye aşındırmada ne yok? Şelale yoktur arkadaşlar. Geriye aşındırmada eğim kırıklığı yoktur. Şelale yoktur arkadaşlar geriye aşındırmada. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar taban kaide yani deniz seviyesine yakın akarsu yatağını aşındırabileceği en son seviye deniz seviyesidir. Zaten bundan sonra aşındırmaz. İşte deniz seviyesine aşındır, aşındırdıysa denge profiline ulaşmıştır arkadaşlar. Şimdi şu üniversite sınavında çıkmış sorunun kopyala yapıştır hali bu şekil. Şimdi gençler şu beşe bakalım bir. Şurası. Bir de arkadaşlar şuradan bire bakalım. Şimdi sorularda gelir ise beş ile biri karşılaştırdığımız zaman arkadaşlar şurası beş, şurası bir. Hangisi daha dengelidir diye sorarlarsa beş daha dengelidir arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Dengeli olan beştir arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman bak deniz seviyesine yaklaşmış. bir ise deniz seviyesinden uzakta. Diyor ki bak denge profiline ulaşmış bir akarsuyu. Yani beş. beşten bahsediyor. beşin özelliği.
Denge profiline ulaşmış bir akarsuyun yatak eğimi azalmıştır. Evet. Akış hızı az. Hidro, hidro neydi? Su. Hidroelektrik. Sudan elektrik elde etme potansiyeli azalmıştır. Derini aşındırma sona ermiştir. Arkadaşlar derini aşındırma sona erdiyse, denge profiline ulaştıysa nereye doğru aşındıracak? Şöyle yana doğru aşındıracak. Derini aşındırma sona erdiyse nereye doğru aşındıracakmış? Yana doğru aşındıracak. Biriktirme faaliyetleri artmıştır. Arkadaşlar zaten eğim az ise biriktirme yapar. Dengeli ise bak şu beş dengelidir arkadaşlar. beş dengeli. Dengeli ise biriktirme yapar. Dengesiz ise aşındırma yapar. Mesela bir insan dengeli ise para biriktirir. Ya da şöyle düşünün. Dengesiz insanlar insanın ömründen ömür aşındırır. Aynı şekilde bir numaralı yer dengesizdir. Aşındırma yapar arkadaşlar. O zaman bu denge profiline ulaştıysa ne yapar? Biriktirme faaliyetleri artmıştır. Ve doğal olarak da ulaşıma elverişli hale gelmiştir. Biz hep neden bahsettik? beşten. Bir de tam tersi yani. Yatak eğimi fazladır, akış hızı fazladır, hidroelektrik potansiyeli fazladır bir için. Biriktirme faaliyetleri az, yani aşındırma faaliyetleri artmıştır. Ulaşıma elverişli değil mi? Değildir diyebiliriz. Arkadaşlar Türkiye üçüncü jeolojik zamanın sonu dördüncü jeolojik zamanın başında oluştuğu için denge profiline ulaşmamıştır. Türkiye dengesizdir arkadaşlar. Her an deprem olma ihtimali yüksektir. Bir daha söylüyorum. Türkiye dengesizdir arkadaşlar. Denge profiline ulaşmadığı için her an deprem riski olabilir arkadaşlar. Şimdi Türkiye'deki akarsuların genel özelliklerine bir bakalım. Nedir ne değildir. Arkadaşlar Türkiye dedik ki üçüncü jeolojik zamanın sonu dördüncü jeolojik zamanın başında oluştuğu için dengesizdir. Denge profiline ulaşmamıştır arkadaşlar. O zaman Türkiye'nin akarsularından genel itibariyle ulaşım yapılır mı? Yapılmaz arkadaşlar. Ulaşım yapılmaz. Neden? Çünkü arkadaşlar Türkiye'nin akarsuları dedik ki dengesizdir. Denge profiline ulaşmamıştır arkadaşlar. Denge profiline ulaşmamıştır. Şimdi bakalım Türkiye'nin akarsularının genel özellikleri nedir ne değildir?
Diyor ki debileri genelde azdır diyor arkadaşlar. Debi, yani debi neydi? Su miktarı arkadaşlar. Debileri genelde azdır. Yani su miktarı azdır. Debileri ne zaman artar? Özellikle de yağışın arttığı dönemlerde. Mesela Akdeniz bölgesinde en fazla yağış ne zaman? Kışın. O zaman Akdeniz bölgesinde debisi kışın artar, yazın azalır. İşte Doğu Anadolu bölgesi. En fazla yağışı ne zaman alıyor? Yaz mevsiminde. O zaman Doğu Anadolu bölgesinde akarsuyun debisi yazın artarken kışın azalıyor. Demek ki debi arkadaşlar genelde az. Yani yağışa göre. Rejimleri düzensizdir. Zaten rejimi düzenli olan bir yer var. O da neresi? Karadeniz. Değil mi? Rejimleri genelde düzensiz. Aha, burası önemli bakın. Boyları kısadır, boy devrisi. Eğer bir akarsuyun boyu şöyle uzun ise arkadaşlar, uzun ise eğim azdır. Ama şöyle ise arkadaşlar, düşün şöyle eğim fazla. Su birden şöyle akıp geliyor bakın. Boyları kısa ise boyları kısa ise arkadaşlar eğim fazladır. Ama burada dağ olmasaydı bu akarsu nasıl gelecekti? Düz olsaydı şöyle gelecekti bakın. Değil mi? Düz olsaydı böyle gelecekti. Onun için bir akarsuyun boyu kısadır diye söylerse arkadaşlar, boyları kısadır diye söylerse eğim fazladır. Türkiye'de dedik ki üçüncü jeolojik zamanın sonu dördüncü jeolojik zamanı başında olduğu için dengesizdir. Ve boyları kısadır. Ulaşım ve taşımacılığa elverişsizdir arkadaşlar. Düşünsene şuradan şöyle gemiyle geldiğini ya da şöyle tekneyle bir şekilde kayıkla geldiğini. Ne olacak? Şöyle olur yani. Değil mi? Tepe taklak gider. Ulaşım ve taşımacılığa elverişsizdir. Ağız kısmında delta oluşur. Şuradaki, değil mi? Şurada olduğu gibi arkadaşlar. Hatay, e, Adana Çukurova'nın olduğu yerde değil mi arkadaşlar? Şuralarda delta oluşuyor. Enerji potansiyeli fazladır. Çünkü özellikle de Doğu Anadolu bölgesinde arkadaşlar, Doğu Anadolu bölgesinde enerji potansiyeli daha fazladır. Neden? Çünkü dağlık ve engebelidir. Ve denge profiline ulaşmamıştır arkadaşlar. Türkiye denge profiline ulaşmamıştır. Dengesizdir arkadaşlar. Dedi ki Türkiye üçüncü jeolojik zamanın sonu dördüncü jeolojik zamanın başında oluştuğu için dengesizdir. Denge profiline ulaşmamıştır. Şu soruya bakalım.
Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralarla gösterilen alanlardaki akarsular denge profiline ulaşmamıştır. Bu durum hangisiyle çelişir diyor. Şimdi denge profiline ulaşmadıysa akış hızları fazla olur mu? Olur. Enerji potansiyelleri yüksek olur mu? Olur. Çelişmez. Derinle aşındırma yüksek olur mu? Olur. Vadilerde V profili olur mu? Olur ama yük miktarının düşük olması değil, yük miktarı fazladır. Doğru cevap ne diyoruz? Denizli diyoruz arkadaşlar. Bir akarsu yatağını hem derine hem de kaynağına doğru aşındırıyorsa, şimdi arkadaşlar burada şu ayrıntıyı unutmamamız lazım. Ne diyor? Akarsu yatağını hem derine hem de kaynağına doğru aşındırıyorsa. Sonuçta ne var? Dikkat ederseniz aşındırma var. Aşındırma. Aşındırıyorsa hangisi kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi kol sayısında artış vardır. Bak geriye doğru aşındırıyorsa şöyle akarsu geldi. Geriye doğru aşındırırken bu taraflara doğru da ne yapacak? Gidecek. O zaman kol sayısında artış olur. Yük miktarı artar. Boyu uzar. Çünkü geriye doğru gelirken şöyle gidecek. Yatağı genişler ama denge profiline ulaşmıştır diyor arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Eğer denge profiline ulaşsaydı aşındırma değil biriktirme yapardı. Bir daha söylüyorum. Eğer denge profiline ulaşsaydı aşındırma değil biriktirme yapardı. Sonuçta her halükarda burada ne var? Bakın ne diyor? Aşındırma diyor arkadaşlar. Aşındırma dediğine göre denge profiline ulaşmıştır diyemeyiz. Denge profilinden arkadaşlar değil mi? Ulaşmıştır diyemeyiz. Evet, akarsu aşındırma şekilleri diyoruz arkadaşlar. Diğer saat buradan devam edeceğiz. Akarsu aşındırmasıyla akarsular konumuz devam edecek.